Nefs bizden hiçbir zaman gene ayrılmıyor. Dedik ya ruh ve nefs. Bunlar birbirine girift bir hakikat. Nefs olması hasebiyle nefsi ehlullah çok farklı şekilde izahatlarda bulunmuş ve yerine göre çok farklı, Kur'an-ı Kerim'de de öyle. Yerine göre çok farklı manayı izah etmek için kullanılmış nefs. Burada bu nefsimiz mesela bir cihetiyle nefs Allah-u Teala'nın kendinde olan özelliklerini, vasıflarını bize de vermesi cihetiyle bu da bir nefstir. İşte aslında biz nefsimizden dolayı Rabbimize asi geliyoruz insanoğlu.
İçten gelen isteklerin tümü diyebilir miyiz?
Şimdi ilah, yani ilahlık iddiası var ya, ya da Rablik iddiası.
İlahlık. İyi ve her şey. Rablik iddiası.
Bu, bu kimde olur? İlahta olur. Yani Allah'ımız zaten ilah olması hasebiyle hiçbir güç tanımaz üzerinde. İşte kendi olan vasıflarından bize de verdiği için bazen insan kulluk mertebesini unuttuğu zaman ne yapıyor? Üzerinde bir güç tanımak istemiyor. Benim diyor yani. Benim. Daha başkasını kabul etmem. Benim. Benim dediğim olacak. Benim yaptığım olacak. Bu özelliğimiz nereden geliyor? Nefsimizin hakikatinden. Yaratılış hakikatinden.
Elhamdülillah.
İlahi bir boya var üzerimizde yani. O boya açığa çıktığı zaman işte benim diyor o zaman. O ilahi boyanın boya olduğu idrakine varıp da bu bana ait bir şey değil. O Allah'ın bana emaneten vermiş olduğu bir boya. O boyayı ben sahibine teslim ediyorum diyen kul kurtuluşa erer.
İşte o da ilim lazım anlayabilmek için.
Heh, tabii ki. O zaman kurtuluşa erer. He, bu vasıflar yani benim bu benim demem ya da işte büyüklük taslamam, gurur, kibir halleri tamamen Allah'ın vasıflarıdır. Gurur, kibir. O zaman bu vasıflar Allah'ın olduğuna göre ben kulum, ben kulluğuma, acizliğime, horluğuma dönerim, gurur ve kibiri sahibine teslim ederim diyebiliyorsa bir insan, işte o zaman Allah'ın razı olduğu kul olmuş oluyor. Çünkü kendinde emaneten olan hakikati sahibine teslim ediyor. Kendinde asleten olan yani o horluk, acizlik. Çünkü kul. Kul demek genel manada. Bunun içerisinde melek de girer, insan da girer, cin de girer, ağaç da girer, hayvan da girer, hepsi girer. Kul. Yaratılmış her şey kuldur. Kulun asliyeti de aciz demektir, hor demektir, hakir demektir. Çünkü o kulu yaratan biri var. Bir varlık var. Bu kulluğunu idrak ettiği zaman kul gerçek üzerindeki boyayı sahibine teslim ediyor. Teslim ettiği zaman kendi saf haliyle kalmış oluyor. Kendi saf hali de kulluk.
Elhamdülillah.
Acizlik, horluk. Öyle diyor ya Beyazıt Bestami'ye. Allahu Teala bana yaklaş.
Bana yaklaş.
Ya Rabbi neyle yaklaşabilirim sana? Diyor Beyazıt Bestami Hazretleri. Bende olmayanla. Sende olmayan nedir ki ya Rabbi? Sen her şeyin sahibisin. Sende her şey var. O zaman Allahu Teala diyor ki horluk, acizlik. Onunla yaklaş bana. Bende olmayan odur diyor. Allah aciz olmaz.